otuz iki bit işletim sistemlerinde dört gigabayt üzerinde bellek kullanamadığınızı biliyor olmalısınız. Aslında Windows'un otuz iki bit sürümlerinde görmüş olabileceğiniz bir kısıtlama daha var. Sürümüne ve donanıma bağlı olarak dört gigabayt belleğinizin üç nokta yirmi beş ya da üç buçuk gigabayt gibi miktarlardan fazla kullanılamaması. Bunun nedeni Memory Mapped Input Output, kabaca bellek haritalamalı giriş çıkış olarak geçen erişim yöntemi. Belleğinizin hücre gibi düşünebileceğiniz alanlara ayrıldığını ve bu alanlara da bellek adresi adı verilen ikili sayı dizileriyle ulaşıldığını daha önce açıklamıştık. Bellek haritalamalı giriş çıkışta bu bellek adreslerinin bir kısmı donanıma rezerve edilir. Buradan sonra işletim sistemi için donanımla mı yoksa bellekle mi veri alışverişi yaptığı önemini kaybeder. İşletim sistemi sadece belli adreslerin gösterdiği yere yazıp oradan okuyordur ve onun bakış açısından veri alışverişi bu kadar basittir. iki gigabayt civarı bellek miktarlarının yaygın olduğu günlerde bu bir sorun değildi. Tek yapılması gereken kullanılabilir bellek adres alanının üst kesimlerini, yani büyük rakamları donanıma ayırmak ve alt kesimlerinde gerçek belleğe erişimde kullanmaktı. Donanıma ayırmanız gereken adresleri kenara ayırdıktan sonra elinizde kalan adreslerle iki ya da üç gigabayt gibi miktarlarda belleklerin tamamını adresleyebiliyordunuz. Sorun üç gigabayt yukarısında bellek kullanmaya kalktığınızda ortaya çıkıyor. otuz iki bit işletim sistemi için elinizdeki toplam bellek adres sayısı en fazla dört gigabayt belleğe erişim yapacak kadar ve bunun da bir kısmı donanımla veri alışverişi için ayrılmış durumda. Bu ayrılmış adreslerin adresleyebileceği bellek miktarını dört gigabayt kapasitesinden düştüğünüz zaman elinizde genellikle en fazla üç buçuk gigabayt gibi bir kullanılabilir bellek miktarı kalıyor. Bundan kurtulmanın kısa yolu altmış dört bit işletim sistemine geçiş yapmak. altmış dört bit işletim sistemlerinin kullanabileceği adres sayısı çok yüksektir ve bu adreslerin belli bir kısmının donanımlı haberleşme için ayrılmış olması durumunda bile elimizde öngörülebilir gelecekte kişisel bilgisayarlarımızda göremeyeceğimiz kadar çok miktarda bellek kullanabilecek kadar adres kalır.